Uzun Lafın Kısası TV'ye hoş geldiniz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ömer, Gamze ve Tuna'yı babasına emanet etmek ister. El ele Reşat Hoca'nın karşısına geçen çiftimiz evlendiklerini de itiraf ederler.
Bu itiraf karşısında Ademoğulları büyük bir şok yaşarlar.
Reşat Hoca ne kadar kızgın olsa da Tuna'ya kıyamaz ve Gamze'leri eve almayı kabul eder. Tahir Gamze'leri kabul eden babasına çok öfkelidir. Ailesinin karşısına geçen Ömer Gamze'nin elini tutar. Gamze ne kadar utanıp elini çekmek istese de Ömer eline daha sıkı sarılır. Gelen tepkilere karşı Ömer ve Gamze birbirlerini çok sevdiklerini ve asla birbirlerinden vazgeçmeyeceklerini söylerler. Tahir Şükran'ı da alıp evden ayrılır. Yolda taksi şoförünün kadın olduğunu gören Tahir gece gece erkek işi yapan kadının arabasına binmeyeceğini dile getirir. Fakat bunu gören Şükran kadından ilham alır ve nasıl ehliyet alabileceğinin yollarını arar. Ömer Gamze ve Tuna'yı odasına yerleştirir. Tuna uyuduktan sonra Gamze ve Ömer baş başa kalırlar. Gamze yarın mahkemesi olan Ömer için çok endişelidir. Tutuklanma ihtimaline karşı Ömer babasından Gamze ve Tuna'ya sahip çıkmasını ister. Reşat Hoca ne kadar kızgın olsa da oğluna kıyamaz ve duygusal anlar yaşanır. Gözüne uyku girmeyen Gamze de Ömer'den ayrı kalma ihtimaline karşı gözyaşlarına boğulur. Mahkeme günü Nisa'nın işe gitmesi gerekir. İşe gitmeden çocukları Hakan'a emanet eder. Sabah Reşat Hoca sofraya oturmaya çekinen Gamze ve Tuna'yı sofraya kabul eder. Bu manzarayı gören Tahir aynı sofraya oturmak istemez. Ömer'in Gamze'ye karşı tavırlarını gören Şükran bu zamana kadar Tahir'den hiç böyle şeyler görmediği için ikisinin aşkına imrenir ve şaşırır. Gamze ne kadar mahkemeye gelmek istese de Ömer evden çıkmadan Gamze ile vedalaşır. Bu sırada Hakan çocukları yalnız bırakıp Gamze'nin peşine düşer. Gamze'den para isteyen Hakan Gamze'yi Fatma'ya gidip evlendiklerini açıklamakla tehdit eder. Emine ve Yaman bütün yasaklamalara rağmen birbirlerinden kopamazlar. Yaşanan arbededen sonra birbirlerini çok merak eden Emine ve Yaman gizli gizli buluşup hasret giderirler. Fakat Eda ve erkek arkadaşı gizli gizli ikisini gözetler ve videoya alırlar. Mahkeme salonunda iki tarafta sakinliğini korumaya çalışır. Hakimin sorgusu üzerine Süreyya yalan beyanında kararlıdır. Fakat delil yetersizliği yüzünden mahkemenin ertelenmesine, Ömer'in de tutuksuz yargılanmasına karar verilir. Gamze dayanamayıp mahkeme salonuna gelir. Gamze'yi karşısında gören Süreyya çok öfkelenir ve olanların sorumlusu gördüğü Gamze'nin üzerine saldırır. Araya giren Ömer Gamze'yi korur. Olanlardan sonra Hüsnü Fatma'yı arar ve ahlaksız kızının Ömer'in mahkemesine geldiğini haber verir. Haberi alan Fatma fenalaşır. Mahkeme Süreyya'dan iddiasını kanıtlaması için rapor ister. Süreyya ne kadar utandığını ve muayene olmak istemediğini söylese de Hüsnü Ömer'i içeri attırmanın başka yolu olmadığını söyler. Çaresiz Süreyya Erdal'ı arar ve acil buluşmak istediğini söyler. Ömer'in tutuksuz yargılanmasından sonra Reşat Hoca Gamze ve Tuna'nın evden gitmesini ister ve gidecek yer bulmaları için onlara bir hafta süre verir. Nisa işten dönerken Hakan'ın evde olmadığını görünce sinirden delirir ve çocukları tek başına bırakıp giden Hakan'ın yakasına yapışır. Olan bitene anlam veremeyen Tuna kendilerine yardım etmesi için Gamze'den babasını aramasını ister.
Tuna'nın bu isteği Ömer tarafından duyulur. Bu sırada Hakan yeniden para istemek için Gamze'yi tehdit eder. Konuşmaya şahit olan Ömer Hakan'ın Gamze'yi tehdit ettiğini öğrenince bir hışımla Hakan'ı durdurmak için yola koyulur. Parayı alamayan Hakan Fatma'nın kapısını çalar. Nisa ne kadar engel olmaya çalışsa da Hakan Ömer ve Gamze'nin evlendiğini itiraf eder. Bunu duyan Fatma fenalaşır. Hakan'ın itirafına engel olamayan Ömer Hakan'ın yakasına yapışır. Bu sırada Süreyya Erdal'la buluşur ve kendisi için hastaneden sahte rapor düzenlemesini ister. Erdal'dan beklediği yanıtı alamayan Süreyya gözyaşlarıyla Erdal'a yalvarır. Fakat Erdal kararında kesindir. Gamze ile elti olan Şükran kendisinin başı bağlı olduğu için, ayrıca Gamze gibi eğitimli olmadığı ve çalışmadığı için Gamze'nin yanında kendisini küçük görür.
Gamze bütün bunların önemsiz olduğunu, önemli olanın insanın kalbinin güzelliği olduğunu söyler.
Gamze'den destek gören Şükran ehliyet almak için Gamze'den yardım ister. Bu sırada öğrendiklerinden sonra Fatma Reşat Hoca'nın kapısına dayanır. Fatma Gamze'nin nerede olduğunun hesabını sorar. Reşat Hoca Gamze'lerin evde olduklarını söylemez ve nerede olduklarını bilmediği konusunda yalan söyler. Tam bu sırada Tuna ortaya çıkar. Tuna'yı karşısında gören Fatma sinirle kapıdan içeri dalar ve Gamze'ye saldırmaya başlar. Ömer araya girerek Gamze'yi korumaya çalışır. Fatma Reşat Hoca'dan da bu duruma çanak tuttuğu için hesap sorar. Fatma Gamze'den kendisiyle gelip Ömer'den derhal boşanmasını, aksi takdirde Gamze'yi evlatlıktan reddedeceğini söyler. Fakat Gamze Ömer'i bırakmaz. Bunun üzerine Fatma artık Gamze gibi bir kızı olmadığını söyler ve Gamze'ye yaptıklarının bedelini ödetmeye ant içer. Bu sırada yeniden alkole başlayan Erdal Ceren'le karşılaşır. Ceren Gamze ve Ömer'in evlendiğini ağzından kaçırınca Erdal intikam almak için Süreyya'yı arar ve istediği raporu ayarlamayı kabul ettiğini söyler. Sinirini alamayan Fatma Gamze'nin eski kocasını arar ve durumları anlatır. Fatma'nın Gamze'yi evlatlıktan reddetmesi üzerine Reşat Hoca da bundan sonra Ömer gibi bir oğlu olmadığını söyler ve yarın sabah evi terk etmelerini ister. Bu sırada kapı çalar. Gelen kişi Gamze'nin eski kocası Haluk'tur. Haluk'u karşısında gören Gamze oldukça şaşkındır. Haluk Tuna'yı almaya geldiğini açıklar ve bölümümüz sonlanır. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölümde görüşürüz.